Ne? Nereye kayboldu bu çocuk? Bu kardeşler var ya, gerçekten hızlılar. Dışarıda olabilir mi?
Sürpriz!
Aman Allah'ım!
<laughs> Beni aradığını biliyorum. Seni burada bekliyordum. Nerede kaldın?
Bunu nereden biliyorsun?
bin beş yüz yıllık tecrübeme göre beni aramaman kaçınılmazdı.
Öyle mi?
Neyse, şimdi her şeyi unut. Söyle bakalım. Beni neden arıyordun? Hı?
<laughs> Çok sevimlisin, küçüksün ve çok tombulsun.
Sen büyüklerinle bu şekilde mi konuşuyorsun?
Büyük mü?
Yani demek istediğim aslında sen benden daha büyüksün. Önce senin çeneni kapatmanı istemiştim. Ama tam bunu düşünürken öyle konuşmamam gerektiğini anladım. O yüzden de kendimi azarladım. Bak ne yapacağım. Kapa çeneni. Sen büyüklerle böyle mi konuşuyorsun?
<laughs> Sen de tıpkı benim kardeşim gibi çok uslu bir çocuksun. Bağdat'tan çok uzakta. Bir köyde yaşıyor. Seni gördükten sonra onu özlemeye başladım. Bu yüzden sana onun en sevdiği tatlıdan yaptım. Ayrıca sana bir uçurtma ve kırmızı ip getirdim. Hı? Hadi yesene. Artık seninle arkadaşız. <laughs> Madem arkadaşız, öyleyse bütün sırlarımızı paylaşmamız gerekiyor, değil mi? <laughs> Benim tatlı Çaçam. Dinle Çaça. Hatırlıyor musun? Bana hepinizin gideceğini söylemiştin. Peki niye geri döndünüz?
Bu abartılacak bir şey değil. Herkesin bildiği bir şey. Gelen gider, giden gelir. Herkesin gideceği bir yer vardır.
<laughs> Sen gerçekten de çok komiksin. <clears throat> Özür dilerim. Pekala. Madem öyle söyle bakalım. Vezirle ne zaman tanıştığınızı merak ediyorum. Ee, kraliçe sürekli bana bunu sorup duruyordu. Nereden bilebilirim, öyle değil mi? Ben de bunun cevabını öğrenmek için sana sormam gerektiğini düşündüm. Sen akıllı bir çocuksun. Hadi söyle bana. Vezirle nasıl tanıştınız?
Şey aslında vezirle uçurtmanın ipiyle buluştuğu yerde tanıştık.
Aha. Aha.
Yastık yatakla buluşur. Tatlılar mideyle, keçi de otla buluşur ve suyu sayan biri de gidip kendine su bulur. Bunların hepsi nerede buluşur öğrenmeye çalış. Bunu öğrendiğin zaman vezirle bizim nerede tanıştığımıza dair her şeyi öğreneceksin.
Su.
Hediyeler için teşekkür ederim. Artık gitmem gerek. Ben bir çocuğum. Bunu unutma.
Bu çocuktan bazı şeyler öğreneceğimi düşünmüştüm ama benden daha akıllı çıktı. Kafamı karıştırıp ortadan kayboldu. Beni kolayca kandırdığına göre mutlaka bir şey var. Zamane çocukları çok akıllı.
Sevgili Güllüm.
Evet.
Annemle babam bana bunu neden yaptı? Çok üzüldüm.
Ben de kendimi kötü hissediyorum. Hem de çok kötü. Artık söylenmeyi bırak. Başka bir şey yap.
Ne?
Aa, dinle. Annenle baban senin hala bir çocuk olduğunu ve onlar olmadan bir şey yapamayacağını sanıyorlar. Bu yüzden vezir bile sana saygı duymuyor. Bak Gülbadan, benim yerimde başkası olsa bunu sana hiç söylemezdi. Beni çok iyi tanıyorsun. Ben iyi bir kızım. İyiyim ha?
Evet, çok haklısın. Ama ne yapabilirim?
Artık annenle babana güvenmeyi bırak.
O zaman kime güvenebilirim? Sana değil mi?
Benim yakışıklı kocam. Annenle babandan önce vezirin karşısına sen çıkmalısın. Çünkü buna sen layıksın. Ali saraya geri dönmüş. Ve nedense niyetinin kötü olduğunu hissediyorum. Ona göz kulak olsan iyi edersin. Asıl niyetinin ne olduğunu öğren. Ve fırsatını bulur bulmaz onu vezirin önünde ifşa etmelisin. Anladın mı?
Bunu yapacağım Güllü. Benden istediğin şeyi yapacağım. Herkese ne kadar beceriksiz olduğumu, yani yetenekli olduğumu <laughs> göstereceğim Güllü. Ali'nin işi bitti. <laughs> İyi ama Güllü, vezir mutlaka delil ister. Ali'yi vezirin karşısına çıkarmadan önce delil toplamam lazım. Karşısına elimde delil olmadan çıkarsam beni baş aşağı astıracaktır. Hayır hayır. Hayır, Ali'ye karşı delil toplayıp vezire öyle gitmeliyim. Evet, önce delil bulmalıyım.
Bir şey söyleyebilir miyim sahip? Bütün bu stresinin kaynağı bence Ali. Buraya geldiğinden beri bir şeylere engel olmaya çalışıyor. Ve eğer prenses yakında Bağdat'a dönmezse, halk yavaş yavaş seni sorgulamaya başlar.
Ama şu anda benim yanımda sen varsın.
Anlamadım.
Demek istediğim şu, senden beklediğim cevap kesinlikle bu değildi, anladın mı beni? Burada asıl sorun şu, o da gözümüzün önündeki şeyi göremememiz. Öte yandan prensesin Bağdat'ta olduğuna kesinlikle eminim. Onu mutlu edip hayatta kalmasını sağlamalıyız çünkü o benim hedefime ulaşmak için son piyonum. Ve buna çok az kaldı. Bir de tabii uğraşmamız gereken Ali var. Elindeki büyük hazineyle. O hazineye ulaşana kadar onu kullanmak zorundayım. Şimdi anladın mı? İkisine de ihtiyacım var. Ama kim seçeceğimi bilmiyorum. Mesele de bu zaten. Şu anda ne yapacağımı bilememem.
Öncelikle endişelerinden vazgeçmen gerek. Sırf bu yüzden kırk değil seksen yaşında görünüyorsun.
kırk yaşındayım.
Ama sana bakanın yirmi bir yaşında olduğunu düşünmesi gerek.
Bunun ne endişeyle ne de yaşıyla kesinlikle hiçbir ilgisi yok.
Arkadaşlar arasındaki konuşmayı kesmek büyük kabalıktır. Vezirim, her şey yolunda mı?
Sana ne söyleyebilirim ki? Evet, biraz gerginim. Aa, lütfen otur. Aslında işin doğrusu şu. Bu aralar durum çok karışık. Ama sen merak etme.
Ama merak ediyorum. Evet, gerginsin. Ben senin arkadaşınım. Sen üzülürsen ben de üzülürüm. Ama sanırım bu gerginliğini ortadan kaldıracak bir yol biliyorum. Cumru, vezir beni Bağdat'a geri getirdi.
Evet. Evet.
Ayrıca bana gerçekten de çok iyi davrandı.
Evet.
Onu bu haliyle görmeye dayanabilir miyim?
Evet.
Hayır, hayır, ben buna dayanamam. Lütfen her şeyi ayarla. Vezirimize tam yüz el arabası altın hediye etmek istiyorum.
Nasıl isterseniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.